Sevgili izleyenlerim merhabalar. Aydın'dan sevgiler, saygılar, selamlar iletiyorum değerli izleyenlerim. Bugün neredeyiz değerli izleyenlerim? Aydın Kuyucak ilçesindeyiz. Evet, bizler bütün videolarımızda ne söylüyoruz? Aydın'ın bir ucundan diğer ucunu çalışıyoruz. Evet, gerçekten çalışıyoruz. Şu anda bizleri izlemeye devam edin. Değerli izleyenlerim, sizleri 10 numara harika, hesaplı, uygun, çok çok uygun bir zeytinlik tanıtmaya çalışıyorum. Değerli arkadaşlar, şu anda zeytinimizin içerisinde konaklayabileceğiniz, kalabileceğiniz bir evin terasından başlıyoruz değerli arkadaşlar. Zeytinimizin içerisine araç giriyor. Aracımızı drone görüntülerden izlemiştirsiniz. Tekrar tanıtımdan sonra mutlaka yine izleyiniz. Zeytinimizin içerisinde değerli izleyenlerim 250 adet zeytin ağacı var. Zeytin ağaçlarının hepsi bakımlı, mükemmel. Ayrıca değerli arkadaşlar, zeytin ağaçlarımız tamamen sofralık. Yani dünyanın, Türkiye'nin en çok tercih edilen zeytin ağaçların cinsi. Yani örnek veriyorum, gemlik cinsi, Domates zeytin arkadaşlar. Bunlar şu anda zeytincilerde bunların perakende fiyatı 300-350 lira. En kötüsü 250 lira. Burada yıllık 20-25 ton zeytin alınan bir yerdeyiz arkadaşlar. Ayrıca sulama sistemi mevcut. Tanıtımdan sonra arkadaşlar zeytinin içerisini sizlere gezdireceğiz. Konum olarak neredeyiz değerli izleyenlerim? Aydın Kuyucak'tayız. Kuyucak merkez arkadaşlar, biraz önce ölçüm yaptım. Yerleşim alanına tam 400 metre mesafedeyiz. Evet, Kuyucak güzel bir ilçedir. Şirin bir ilçedir. Misafirperver bir ilçedir değerli arkadaşlar. Biz Aydınlı olmamıza rağmen Aydın'ımızın ilçelerini, insanlarını yakinen tanıyan birisiyiz. Asla boşta konuşmayız değerli arkadaşlar. Şimdi evimizin içerisine bakalım. Çevresini izleyelim. Şunu ayrıca ilave edeyim. Elektrik var arkadaşlar. Burada prizleri görüyoruz. Elektrik güneş panelinden arkadaşlar. Kendisi ücretsiz olarak faal halde elektriği mevcut. Elektrik prizlerini görüyoruz. Değerli izleyenlerim, su olarak şu anda şöyle toparlayayım. Traktör tanker ile getirip üzerinde tank var. Traktörle geliyor suyu. Onu net olarak açıkça söyleyeyim. Ha, sizler bu yeri artijan çakabilirseniz kendi suyunuzu alabilirsiniz. Zeytinler nasıl sulanıyor? Barajdan gelen sulama sistemi ile her ağacın dibinde borulu çekilmiş damlama sistemi olarak sular devam ediyor. Değerli arkadaşlar, bütün ağaçlarımızın içerisinde tamamen var. Evet, bu yeri alacak olan kişi Aydın'ın en prim yapan verimli toprakların içerisindeyiz değerli izleyenlerim. Şu anda evimizin terasındayız. Terasımız kapalı. Evimiz de yeni. Ayrıca arkadaşlar burada kamera sistemi de mevcut. Bak kameralar ben bilmiyordum. Şu anda gördüm. Şu anda evimizi girelim. Evimiz bir oda değerli arkadaşlar. Evet, evimiz bir oda. Dışarısı korkuluk var pencerelerde. Burası 35 metrekare. Gel oğlum şöyle içerisinde doğru. Ufak bir mutfak mevcut. Dilerseniz bu evin odalarına genişletebilirsiniz. Yanı genişletebilirsiniz derken yanına ek olarak oda yapabilirsiniz. Yani Burada zeytin döneminde rahatlıkla kalabileceğiniz güvenli yerlerden birisi. Aydın'da bizim hırsızlık, yolsuzluk olmaz. Değerli arkadaşlar, gel oğlum. Şöyle çevresini tanıyalım. Çevreye izleyenlerimize yeterince gösterelim. Bakın arkadaşlar, binek aracımızdan evimizin önüne kadar girdik. Zeytinimizin içerisine rahatlıkla girebildik. Kışın da girebilirsiniz. Sıkıntı yok. Zeytinimizin çevresini çizelgeden görebilirsiniz. Ne dedik? Tam tamına 250 adet sofralık zeytin var. Dünyanın en kıymetli zeytinleri burada arkadaşlar. Evet, fiyatını videolarımızın alt açıklama kısmını yazacağız değerli arkadaşlar. Çünkü bizler uzak yerden geliyoruz. Fiyatlarda inmeler oluyor, çıkmalar oluyor. Zahmet olmasın. Sizleri ve bizlere dürüst olmamız için bunun fiyatını alt açıklama kısımlarına yazıyorum. Arkadaşlar fiyatı oldukça uygun. Bak, oldukça uygun. Videomuzun alt açıklama kısımlarına tıklayınız. İkinci bir açıklama kısmında çıktığında fiyatı göreceksiniz. Sizlere şöyle net olarak söyleyeyim. Çok fazla uzatmıyorum. Bir yılda parasını çıkarabilecek bir yer alabiliyorsunuz. Evet, bir yılda fiyatını net olarak kesinlikle çıkaracaksınız değerli arkadaşlar. Videomuzun sonuna kadar izlemeye devam edin. Şöyle hep birlikte gezelim arkadaşlar. Bakın aşağıya iniyor. Sol tarafta gidiyor. Yukarıda çıkıyor arkadaşlar. Yerimiz düz arazi. Bayağı da aşağıya bayağı iniyor yani. Çok gidiyor aşağıya. Evet değerli izleyenlerim. Tekrar bunu altını çizerek söylüyorum. Bir yılda parasını net alabileceğiniz bir yer. Aydın'ın en uygun yerini pazarlamaya çalışıyorum. Kime nasip, kime kısmet. Bakalım hayırlısıyla bir müşteri çıkacağına inanıyorum. Burası da fazla durmaz. Bak burası kısa zamanda satılır arkadaşlar.
Oğlum getir. Ta aşağıda inmemiz gerek var mı? Arkadaşlar çok gidiyor aşağıya. Görebildiğiniz alan içerisinde arabanızdan, traktörünüzden, aracınızdan gezebileceğimiz bir yer. İniyor arkadaşlar aşağıya. Evet. Değerli izleyenlerim, görmüş olduğunuz gibi her ağacın bu şekilde damlama suyu mevcut. Bak o ağaçta da var. Her ağaca özel baraj suyundan damlama sistemi mevcut. Evet değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi arazi çok geniş. 250 adet sofralık zeytin var. Ne dedik? Türkiye'nin en pahalı, dünyanın en değerli zeytin cinslerinden içerisinde tamamı var. Ne dedik? Videomuzun alt açıklama kısmına yazın. Tam tamına bir yılda paranızı çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Böyle hesaplı yer yok. Neredeydik? Aydın Kuyucak'tayız arkadaşlar. Kuyucak ilçedir değerli izleyenlerim. Misafirperverdir. İnsanları çok nezihtir. Sizleri dışarıdan, nereden, hangi ilden gelirseniz gelin, yurt dışından gelin fark etmez. Herkes misafirperverdir. Ekmek sorana sofrasını davet eder değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, son unuttuklarımı söyleyeyim. Mal sahibiyle görüştüm. Burada zeytinin tamamında 5 adet kamera mevcut. Bulunduğunuz yerden zeytininizi, evinizi rahatlıkla takip edebilirsiniz. Ayrıca internetin olduğunu mal sahibi söyledi. Evinden oturduğu yerde zeytinin evinin izlediğini söyledi. Bunlar çok önemli bilgiler. Su tankını görüyoruz. Güneş paneli evimizin üzerinde. Çanak anteni de var. Oda olarak çoğaltabilirsiniz. Fiyatını bir yıl almış olduğunuz meyvesiyle rahatlıkla çıkarabiliyorsunuz. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bizleri takip ettiğiniz süre içerisinde değerli arkadaşlar, Aydın bölgesinde emlak borsasını en doğru bilgileri bizden takip edebilirsiniz. Onun için yapmanız gereken abone olun tuşunu basın. Sizleri Aydın'dan kocaman sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun değerli izleyenlerim.